Mümkünse herkes eline bir kağıt kalem alsın, söyleyeceklerimi dikkatle bir kenara not alsın. Açlık şekeriniz eğer 95'i hele hele 100'ü sık sık ziyaret ediyorsa, tokluk şekeriniz yani yemekten 2 saat sonraki şekeriniz 140'ın üzerinde seyretme eğilimindeyse ayağınızı denk alın.
Evet. Evet.
Dikkatli olun ve mutlaka bir şeker hastalığı riski testi yaptırın. Bunun nasıl yapacağını söyleyeceğim. İkincisi, açlık insülininiz 5'in üstündeyse, tokluk insülininiz 25'in üstündeyse, hele hele açlık insülininiz 8'in üzerindeyse, tokluk insülininiz 40'ın üzerindeyse bu dikkatinizi daha da çoğaltın.
Evet.
Bakın bu rakamlar çok önemli.
Çok önemli, evet.
Yani ben kalp krizi geçirmek istemiyorum diyen bir kişinin yapması gereken ciddi ev ödevleri var. Bu ev ödevlerini bugün çok net ve açık olarak burada anlatmaya çalışıyorum.
Buyurun, tabii ki.
Bunları tekrar tekrar insanların bence izlemesinde, kaydetmesinde fayda var. Eğer trigliseritiniz 100'ün üzerindeyse, HDL kolesterolünüz 50'nin altındaysa, eğer insülininiz açlıkta 8'in üstündeyse, eğer şekeriniz açlıkta 95-100'ün üstündeyse ve 3 aylık şeker ortalamanız 6-6,5'u vurmaya başlamışsa sizin 5 sene, 10 sene onu Allah bilir.
Evet. İçerisinde.
Ama kalp krizi geçireceğiniz, en azından kalp damar hastası olacağınız, en iyi stent takan kardiyolog hangisi, en iyi bypass yapan kalp damar cerrahı kimdir diye lüzumsuz arayışlara gireceğiniz kesin. Bu yolun sonu belli. Bu yolun sonu kalp damar hastalığı. O damar hastalığının ağırlığına göre de ya hap yutacaksınız, ya stent taktıracaksınız ya da bypass olacaksınız.
Evet.
Önlemek için bu saydığım faktörler önemli. Başka faktör yok mu Osman Hocam? Çok önemli faktör daha var.
Evet, yok mu? Buyurun.
Sigara. Sigara bilinen en etkili, bu saydıklarımdan çok daha etkili bir kalp krizi tetikleyicisi. Bunu unutmayın.
Muhakkak. Evet, sigara sağlığa zararlıdır diye de altını devamlı çiziyoruz.
Ve bu evet kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Ama bunun dışında, sigara dışında hareketsiz hayat, göbek bağlamak, iç yağlanmaya engel olmamak, uyku sorunları yaşamak ki çok araştırma yapıldı, çok yayınlanıyor. Yani uyku sorunları yaşamaya başlayan kişilerde bazı araştırmalara göre %8'e 10'a değil %20'ye kadar giden ölçüde kalp krizi riski artıyor.
Çok ciddi bir rakam.
Evet, depresyona girmek, kaygı bozukluğuna girmek, bunlar da önemli faktörler ama daha minör faktörler.
Tabii.
Ürik asit yüksekliği bir faktör ama daha minör faktör. Bir başka majör faktör daha var. Aman atlamayalım. Hipertansiyon.
Hı.
Hipertansiyonu olup, tansiyon yüksekliği olup, özellikle diastolik tansiyonu 9,5'un, sistolik yani büyük tansiyonu 14-14,5'un üstünde seyredip bunlara dikkate almayan birinin de kan şekeri, kan kolesterolü vesaire ne olursa olsun kalp damar hastalığı ve kalp krizi riski beklenenden daha yüksek.
Evet, şimdi kalp krizi demişken eğer ki kalp krizi geçiriyorsak bunu anlamamız mümkün mü?
Tabii ki mümkün.
Nasıl anlarız?
Tabii ki mümkün. Çünkü kalp krizi böyle, bir kere şunu önce söyleyelim.
Kalp krizi göğüs ağrısı ile mutlaka başlar diye biliyoruz.
Göğüs ağrısı mı? Evet.
Ama bilelim ki iki durumda ve başka durumlarda da ağrısız kalp krizleri var. Yani hiç ağrınız olmadığı halde sadece bir hafif başım dönüyor gibi hissedip, sadece bir içim bulanıyor gibi hissedip, biraz hafif terledim, bir halsizliğim, bir yorgunluğum var gibi hissedip kalp krizi geçirdiğinizi doktorun söyledi. Ya da siz farkında olmadan geçirdiğiniz hafifti, sonraki bir kalp kontrolünüzde anlaşılan vakalar var. Bunlar bir, menopozdaki kadınlarda görülür. İki, şeker hastalarında görülür. Yani kadın kalbi krizi ağrısız geçirme eğilimindedir. Kadınların daha dikkatli olması lazım. İki, kadınların kalp krizi riskleri erkeklerden daha az değil.
Neden öyledir peki?
Kadınlarda da kalp krizi daha fazla.
Az değil. Evet, hep öyle bilinir çünkü.
Evet, ama ağrısız kalp krizinin kadınlarda daha sık olduğunu, özellikle menopoz sonrasındaki dönemde, yani 50 yaş sonrasında daha sık olduğunu çok net ve açık biliyoruz.
Evet.
Nedenini çok net ve açık olarak açıklayabiliyor değilim ama kadın kalbi erkek kalbinden biraz daha başka konularda olduğu gibi burada da kriz içinde farklı.
Evet.
Yani kadın kalbinde mesela kırık kalp sendromu dediğimiz ani ruhsal travmalara bağlı kalbin birdenbire iflasa gittiği durumlar kadın kalbinde daha sık görülüyor.
Evet.
Ama bilmemiz gereken şey şu: kalp krizi çoğu zaman ben geliyorum da diyor, haberiniz olsun. Yani daha kriz gelmeden önce birkaç gün önce başlayan bir halsizlik, bir yorgunluk, bir hoşnutsuzluk hissi, göğüste bir basınç hissi, bir bulantı hissi, bir iştahsızlık hissi, bir terleme hali, bir baş dönmesi eğilimi de zaten risk altında olan birinde ben geliyorum diyen bir kalp krizinin erken işaretleri olabilir.
Buradan anlayabilir miyiz? Değil mi?
Ama o kriz geldiği anda en çok gördüğümüz şey göğüs ağrısıdır. Göğüs ağrısı genellikle iman kemiği ve iman tahtası dediğimiz göğsümüzün tam ortasında şu noktadaki kemiğin üzerinde, solda olması şart değil.
Göğüs ağrısı. Evet, ağrı mıdır, sıkışma mıdır? Bir ağrı.
Ağrı, sıkışma, basınç hepsi var. Burulma, burkma hepsi olabilir.
Evet. Evet.
Ama buranızda bir ağrı varsa, bu ağrı özellikle sol göğüse yayılıyorsa ve kalbin olduğu bölüme, aynı zamanda omuzunuza, hele hele sol kolunuza yayılıyorsa, çenenize vuruyorsa, boynunuza vuruyorsa bunun kalp krizi ile ilgili bağlantılı bir göğüs ağrısı olma ihtimali daha yüksek.
Evet. Kalbin olduğu bölgeye. Daha yüksek.
Eğer bu ağrıya bulantı, baş dönmesi, terleme, halsizlik, yere yıkılacakmış gibi hissetme, anguas hali, hava açılığı, nefes darlığı, çarpıntı gibi başka işaretler de eşlik ediyorsa yapacağınız şey hemen boynunuzu gevşetmek, göğsünüzü gevşetmek ve hemen çare aramak yerine, yardım aramak, yürümek yerine hemen uzanıp o yardımı aramak.
Evet, ne yapacağız diye sormak istiyordum.
Evinizde varsa eşiniz, oğlunuz, evladınız ya da varsa birileri, onlardan yardım istemek ve hemen bir acil ambulans yardımı istemek.
Değil mi?
Çünkü ambulans yardımı Hem daha hızlı size gelecek, hem sizi daha hızlı ambulansın kullanacağı avantajlarla hastaneye götürecek.
Tabii o sırada müdahale edilebiliyor çünkü.
Evet, hem de ambulansın içinden gelen sağlık ekibi size o daha evinizdeyken ve ambulansın içindeyken yolda olması muhtemel bazı kalp durması dahil, fibrilasyon dahil risklere karşı çok teçhizatlı olacaklardır.
Tabii. Müdahale edebilecek.
Bu nedenle bu sistemin mutlaka böyle işletilmesi lazım. Çünkü bu dönem altın bir dönem. Kaybedilen her bir yarım saat kalp krizi geçiren bir kişide ölüm riskini en az %8-10 arttırabiliyor. Bu nedenle aslında daha önceki bir programda söyledim. Çoğumuzun, bizi izleyenlerin bu noktaya da dikkat etmesini rica ediyorum. Bir iyi hayat ve iyi yaşlanma planı yok.
Evet.
Çoğumuz yaşımız 60-70 olmasına rağmen evimize en yakın kalp damar sağlığında en iyi hastane hangisi bilmiyoruz. Şunu bilelim. Maalesef her hastane her konuda mükemmel değildir. Bazı hastaneler bazı konularda mükemmellik merkezleri oluştururlar. Bazı hastaneler vardır ki o hastanelerde göğüs hastalıkları çok daha iyi tedavi edilir. Acil vakalar çok daha iyi yönetilir.
Evet. Tabii.
Özellikle acil kalp problemleri, kalbe acil müdahaleler, stent takmalar, bypass acilen yapmalar gibi işlemler çok daha etkin, doğru ve hızlı yapılabilir.
Değil mi?
Onun için evinde 50 yaşın üstünde olan herkesin, özellikle 60 yaşı geçen herkesin bu konuda hele hele biraz önce anlattığım sağlık risklerini taşıyorlarsa, şeker hastasıysalar, tansiyon yüksekliği olanlarsalar, kolesterol ilacı kullanıyorsalar, daha önceden kalp krizi geçirmişseler vesaire. Bunların hangi hastaneye en çabuk ve en doğru şekilde uğraşabilecekleri ve hangi hastanenin bu konuda onlara en yetkin ve en üst düzey hizmeti verebileceği konusunda da hazırlıklı olmaları lazım.
Değil mi? Evet. Hocam hemen diğer konu başlığımıza geçelim istiyorum. Sisli beyni konuşalım.
Tabii memnuniyetle. Yani bir kalp krizi meselesini kapatalım burada.
Kalp krizi meselesini evet.
Ama şu mesajı verelim isterseniz.
Buyurun.
Kalp krizi önlenebilir bir krizdir.
Evet.
Aslında kalp hastalıklarının doğumsal kalp hastalıkları dışında olanların hepsi önlenebilir kalp problemleridir.
Değil mi? Evet. %80'i gibi bir oran var. Çok ciddi bir oran.
Evet, bu nedenle koruyucu hekimlik, yaşam tarzı hekimliği, lifestyle medicine diye burada sık sık gündeme getirdiğim hayat tarzımızı değiştirerek kalp krizlerini önleyecek yolda gitmek, bir kalp krizini önlemek her zaman için mümkündür. Hiç kimse burada en iyi kalp ilacı hangisidir diye bizden öğrenmeye kalkmasın. En iyi kalp koruma planı nasıl olmalıdır ona baksın. Ve özellikle biraz önce anlattığım yüksek riskli grupta olanlar, yani karşıdan gelen bir tren var, siz rayın üzerinde böyle trene bakıyorsunuz. O rayın üzerinden çıkmanız lazım.
Evet.
Buradan çıkmadığınız zaman istediğiniz kolesterol hapını yutun, istediğiniz şeker hapını yutun, o tren sizi ezer geçer. Gelelim sisli beyne.
Gelelim sisli beyine.
Evet.
Evet, sisli beyin hastalığı da son zamanlarda yine oldukça duyduğumuz bir hastalık. Nedir? Etkileri nelerdir insan vücuduna bu hastalığın?
Şimdi sisli beyin bir hastalık değil. Onu öncelikle altını çizelim.
Ama bir sorun. Son zamanlarda giderek arttı bildiğimiz bir problem.
Bir sorun, bir problem.
Modern tıbbın çok büyük bize faydaları var ve olmaya devam ediyor. Ama bir takım arızaları da var. Onlarla da konuşuyoruz zaman zaman. Arızalardan birisi bu meseleler. Yani modern tıp sağlık beyaz, hastalık siyahtır diyor. Hastalanmadıkça size dönüp bakmıyor. Hastalığınızı teşhis etmekle, hastalanırsanız eğer hastalık formatına girebilirsiniz ve hastalığınızı tedavi etmekle meşgul. Ama siz beyaz olan sağlıkla simsiyah olan hastalık arasındaki gri alanda pek çok sağlık sorunu yaşıyorsunuz. Modern tıp bunlara pek fazla duyarlı olmuyor. Onlara psikolojik deyip geçiyor, iyi bak kendine deyip geçiyor. Çünkü orada teşhis ve tedavi alanında çok fazla bir eğitimi yok modern tıbbın. Yani modern tıp uygulamasında gri alanlar dediğimiz bu geniş kocaman bir alan var.
Evet. Evet.
Bu alanın içinde mesela başım ağrıyor diyorsunuz.
Evet, alternatif tedavilerden bahsediyoruz.
Tansiyonunuzu alternatif demeyelim. Alternatif yok. Alternatif tıp da şarlatanlık tıptır.
Evet.
Tamamlayıcı diyelim. Yani tamamlayıcı, bütünleyici.
Tamamlayıcı, doğru. Çok doğru, evet.
Yani yaşam tarzı tıbbının, koruyucu tıbbın, geleneksel tıbbın doğru ve uygulanabilir olanlarını içeren bir tamamlayıcı, bütüncül yaklaşım.
Tabii.
İntegratif tıp dediğimiz tıp zaten bu. Yani benim eğer unutkanlığım varsa, dalgınlığım başladıysa, kendimden memnun ve mutlu değilsem, kafamı böyle sislerin bastığını hissediyorsam, biraz çökkünlük hissediyorsam, biraz gereksizlik hissediyorsam, hayatımla kurduğum ilişkiden memnun olmadığımı hissediyorsam, her gece uykularım bölünmeye başlamışsa, sabahları yorgun uyanıyorsam, sabah yorgun uyanıp gün boyu bu yorgunluğumu sürdürerek hayatımı devam ettirmek gibi bir eziyetin altında inlemeye başlamışsam, bu sisli beyinden kaynaklanabilir. Sisli beyin bir hastalık değil ama bir sorun.
Bir problem.
Dolayısıyla benim kalbim sağlamken, beynim sağlamken, beyin MR'ımda hiçbir çizik yokken, tertemizken, pasparlakken benim sisli beynim olabilir. Ama benim sisli beyinden depresyona mı gireceğim?
Bu psikolojik bir durum mudur daha ziyade?
Sadece psikolojik bir durum değil. Bu birçok belirtinin bir araya geldiği bir alan.
Değildir.
Yani siz eğer yorgunsanız, halsizseniz, iştahsızsanız ya da aşırı iştah sapkınlıkları yaşıyorsanız, evet, insanlarla ilişki kurmaktan çekinmeye başlamışsanız, evinize kapanmışsanız, öfke atakları yaşıyorsanız, gereksiz tepkiler, ölçüsüz tepkiler vermeye başlamışsanız, durup dururken ağlamaya başladıysanız, çok duygusal olduysanız falan, bunların hepsi beyninizi sislerin bastığının işareti olabilir.
Beslenme problemi de. Hay Allah.
Buna foggy brain, yani sisli beyin kavramının temeli bu.
Evet.
Bu kavramın sonunda bazı insanlar depresyona girebiliyorlar.
Evet.
Bazı insanlarda da bu foggy brain zamanla hafif bilişsel bozukluk dediğimiz bilişsel bozukluğa, arkasından da Alzheimer'a kadar, bunamaya kadar, demansa kadar gidebiliyor.
Gidiyor.